Merhaba. Şimdi nasıl başlasak? Kim ki bu? Evet. Bu ben. Gördüğünüz kişi. İleri mi sarsak? Ne yapsak? Neyse, bir telefondan çekiyoruz zaten. İleri sarar ya da sileriz. Bir şeyler yaparız. Beğenmezsek. Öncelikle ben Eymen Kaya. Tabii gerçek ismim değil bu. Ah, bu videoyu neden çektiğimi ben de bilmiyorum. Sadece çekiyorum. Neredeyim? Dünyadayım. Evet. Uzun veya kısa bir hayat diye adlandırmak istedim. Biz kimiz? Yağmur yağıyor şu an. Ve ağaç. Bahar geldi. Neden böyle bir video çekiyorum? Ben de bilmiyorum. Saçma bir şey galiba. Ama çekmek istedim. Düşünsenize, durduk yere bir video çekiyorsunuz. Ama kim ki bu? Zamanınız kısaysa değerini bilin. Geçen okumuştum. Şemsiyeyi kapat. Belki göreceğim son yağmurdur. İnsanları izliyoruz sadece. Ben dahil. Kendimle çelişkideyim. Ve bunu izleyeceklerini, şu an olmasa da ileride izleyeceklerini düşünüyorum. Bir gün güzel yerlerde olacağız ve o insanlara bir özür borçluyuz. Bu kadar. Nefes aldığınızı unutmayın. Çünkü sabah uyandığınızda belki de uyanmamış olabilirsiniz. Her şey güzel bitmiyor bazen.
Tekrardan söylüyorum. Şemsiyenizi kapatın. Belki bu göreceğiniz son yağmurdur. Bir gün en güzel yerlerde olacağımız kesin garanti. Tekrardan görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.